Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün artı bir net köşemde harika bir soru, harika bir yorum yapacağım. Arkadaşlar bakın logaritmayı biliyorsunuz ama bu köklü sayı sorularında yani köklü ifadelerde ne yapacağınızı karıştırıyorsunuz. Bakın çok rahat bir soru ama bilmeniz gereken bir soru. Hemen başlıyorum. Logaritma kök iki artı bir üzeri üç artı iki kök iki artı logaritma yedi eksi dört kök üç üzeri yedi artı dört kök üç nedir diyor. Sevgili gençlik bakın bu tarz sorularda şundan şüpheleneceksiniz. Bakın burada kök iki artı bir var. Burada üç artı kök iki var. Hocam tabanlar aynı değil. E tabanlar aynı değilse bir şey yapamıyoruz. Arada artı var. Arkadaşlar şundan şüpheleneceksiniz. Bakın kök iki artı bir ile üç artı iki kök ikiden şüpheleneceksiniz. Bakın gelin kök iki artı birin bir karesini almayı deneyin. Bakın kök iki artı birin karesini alınca neler geliyor? Arkadaşlar birincinin karesi iki. Birinci sayı ile ikinci sayının çarpımı iki katı iki kök iki artı ikinci sayının karesi bir. Bakın ne geldi? iki ile biri toplayın. üç artı iki kök iki geldi. Gördünüz mü? Demek ki yukarısı aşağının neyine eşit arkadaşlar? Karesine eşit. Yani ben şöyle yazabilirim. Logaritma kök iki artı biri yazarım. Arkadaşlar kök iki artı biri yazarım. Yukarıda üç artı iki kök iki gördüğüm yere de kök iki artı birin karesini ne yaparız? Yapıştırırız. Evet, sol tarafı hallettik. Şimdi hocam sağ tarafta ne yapacağız? Bunun karesi bu değil ki. Arkadaşlar burada da şundan şüpheleneceksiniz. Bakın bununla bu birbirinin eşleniği. Görüyor musunuz? Eşlenik. Şimdi o zaman şöyle yapıyorum. Ben yedi eksi dört kök üçü alıyorum. Arkadaşlar yedi eksi dört kök üçü alıyorum. Buna mesela ne diyelim? B diyelim arkadaşlar. B olsun. Her iki tarafı yedi artı dört kök üçle çarpsam. Her iki tarafı yedi artı dört kök üçle çarpıyorum. Bakın yedi artı dört kök üçle sol tarafı ve sağ tarafı çarpıyorum. yedi artı dört kök üç. Umarım gözüküyordur bu. Arkadaşlar bunlar birbirinin eşleniği olduğu için zaten siz A eksi B olduğunu biliyorsunuz. kırk dokuz eksi kırk sekiz burası bir oluyor. Hemen şurada hızlı işlem yapıyoruz eşlenik. O zaman ne oluyor arkadaşlar burası? B çarpı yedi artı dört kök üç. Yani arkadaşlar yedi artı dört kök üçü arıyordum değil mi ben? yedi artı dört kök üç neymiş? Şöyle B'yi sol tarafa sallayın arkadaşlar. bir bölü B olur. Yani kısaca yedi artı dört kök üç neye eşit? B üzeri eksi bire eşit. O zaman geliyorum arkadaşlar logaritma. Ben yedi eksi dört kök üçe ilk başta ne demiştim? Bakın yedi eksi dört kök üçe ilk başta ne demiştim? B demiştim. B. E, yedi artı dört kök üçü buldum. O da B üzeri eksi bir. Harikayız. O zaman arkadaşlar bu iki başa geliyor. iki oldu. Şunlar aynı olduğu için bir. Artı arkadaşlar eksi bir başa geliyor. Şöyle eksi bir oldu. B tabanında B de bir biliyorsunuz. O zaman cevap ne oldu? bir oldu. Harika bir soru arkadaşlar. Bence hepiniz çok eğlendiniz. Bu soru tipi arkadaşlar bakın deneme sınavlarında karşınıza gelebilir. Artık kaçırmayacaksınız. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.